Kadir Sağlam ilk düdüğü çaldı, maç başladı. Semt derbisinde keyifli seyirler diliyoruz. Sol kanada Ryan Mendes aldı rakibini karşısına attı çalımı, Ryan Mendes girdi içeri, gönderdi kale sahası. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Emre Mor. Bertolacci. Levent. Mendes daha fazla sol kanadı kullanıyor Fatih Karagümrük. Levent taşıdı driplingle. Levent bıraktı. Mendes sol ayak şut dışarıya. Bir önemli fırsat daha. Orta geldi ceza sahasına. Bir kafa, kaleci Sirigu uzandı, korner. Orta geldi yine. Doğrudan kaleye ve gol! Ön direkte Da Costa'nın da hamlesi var. Top ağlara gitti. Kasımpaşa öne geçiyor. 11. dakika. Şimdi ön alana doğru yatarak müdahale Gökhan'dan. Emre aldı tekrar. Mendes istiyor sol kanatta. Onu rahatsız etmeye gitti. Porozo takip etti. Şimdi Bertolacci, Mendes, Güven, şut, kaleci Ali Emre. Sürpriz bir şut çıktı. Levent. Sirigu. Bu arada ayağının altından kaçırdı topu bir anda. Neredeyse bu hata gole mal olacaktı. Aytaç en arkaya doğru gönderdi. Bertolacci ikinci pozisyon. Ceza sahası içinde. Penaltı bekliyor Kasımpaşa. Hakem çok yakında pozisyon, oyunu devam ettirdi. Yasin, Olcan, Aytaç, Kourbelis, Taç, Fatih Karagümrük'ün. Nazım Sangare kullandı. Güven, topuk pası, Eysseric geldi oraya. Eysseric nefis gol attı. Harika bir gol atıyor. Sol ayağıyla müthiş bir gol attı Eysseric. Rakiplerinden çabuk hareketlendi oraya. Çok sert vuruyor topa. Beraberliği getirdi Fatih Karagümrük'e.
Levent'ten Bertolacci. Ryan Mendes. Ryan Mendes havalandırdı Eyseri'ye doğru. Kontrol Eysseric indirmek istedi Omeruo. Kourbelis aldı ayağını. Kourbelis şut denedi. Attı topun önüne kendisini Porozo. Çıkamıyor Kasımpaşa. Nazım Sangare çevirdi. Mendes kafa, kaleci Ali Emre. Ryan Mendes vurdu kafayı. Ali Emre kornere çeldi. Emre. Emre'den Eysseric. Eysseric ayakta kaldı. Pası sol kanada Mendes'e. Mendes vurdu. Son anda müdahale. Son anda müdahale. Savunma girdi araya, korner. Pas Aytaç. Aldı topu ayağına. Aytaç'tan sağ kanada. Fal koştu o bölgeye. Fal bir kez daha çevirdi. Uçarak kafa. Boşta kaldı. Şut ve gol! 78. dakika. Topun gelişine sağ ayağıyla vurdu, gol attı ceza sahasında Wink. Karşılaşmanın hakemi monitörün başına gidiyor. Gol kontrol edilecek. Karşılaşmanın hakemi pozisyonu izliyor monitörün başında gelen izleme tavsiyesinin ardından. Elle müdahale. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Claudio Wink'in önüne düşmeden önce o top bir elle oynamayı tespit etti karşılaşmanın hakemi. Hajradinovic. Omeruo. Omeru'dan sağ kanada. Fall. Fall verdi pasını. Hajradinovic kaleye baktı. Hajradinovic şut, kaleci Sirigu. Direkt dibinde uzandı. Topu dışarıya çeldi. Orta geldi ceza sahasına. Çift yumruk Ali Emre'den. Lazanya. Yerden Can'a doğru, Can şut açısı buldu. Can vurdu, dışarı gitti. Sol ayağıyla sert vuruyor Can. Bulamadı çerçeveyi. Orta ceza sahasına doğru Ali Emre elinden kaçırdı. Top dışarıya gitti. Ve son düdük geliyor değerli futbol severler. Kasımpaşa 1, VavaCars Fatih Karagümrük 1 maçın sonucu.